Hepinize merhaba arkadaşlar. Ateşten Vizör YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün ehliyet alıyorum. Bende şu an A bir var. Onu A ikiye yükselteceğiz. Dedim ben de bu anı videoya çekeyim. Bu ne yapıyor ya? Her neyse. Dedim bu anı videoya çekeyim. Ee, benim gibi ehliyet alacak arkadaşlar eğer heyecan yapıyorsa ve stres içindeyse bu videoyu izleyip kendini rahatlatabilir. Yani amacım o. Bir de güzel bir içerik çıkmış olur. İzlene, izlenebilme potansiyeli olan bir içerik. Ehliyet parkurları. Genelde izleniyor. O yüzden video çekmek istedim. Tiger egzozu da aldık bu arada arkadaşlar, header severler. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Oraya birkaç tane video attım. Çok güzel. Ama tamamını şeye saklıyorum. YouTube videosuna. Onu da ilerleyen vakitlerde çekip atacağım YouTube'a özel. Egzozlu bir şekilde size vlog çekeceğim. Tabii şehir içinde değil. Trafiğe kapalı, yani yerleşim yerinden uzak, araç kesitinin olmadığı bir yerde. Güzel bir video çıkartırız. Çünkü harbi alevli meyve tabağı gibi alev atıyor. Yan artık geçelim. Eyvah. Jettir baba. Şimdi arkadaşım parkta bekliyor. Beraber ehliyet iç parkurun olduğu okula geçeceğiz. Bizim Tekirdağ Çorlu'da okulda oluyor her şey. Şimdi Umut'un yanına gidiyorum. Umut'ta M T yirmi beş var. Beni parkta bekliyor. Dediğim gibi beraber parkur alanına geçeceğiz. Zaten iki üç dakikalık mesafedeyiz. Gel kaçalım var. Umut'la buluştuk dostlar. Şimdi parkur alanına gideceğiz. İç parkura. Dostlar bu arada nelere dikkat etmeniz gerekiyor? İşte bunları vesaire parkurdayken sizlere anlatacağım. Yani amacım ehliyet alacak arkadaşların heyecanını, stresini atması, yanlış bildiği şeyleri düzeltmesi, daha rahat ehliyet alabilmesi. Yani biz de biraz bunlara yardımcı olmak istedik. Video çekeceğiz bakalım. İnşallah her şey umduğumuz gibi gider. Sizlere de güzel bir video çıkartırım. Ben de A iki almış olurum.
Şimdi parkurun olduğu okul burası. Şimdi anlayacaksınız dubalardan.
Benim motorun arkasına çekin.
Olur, sorun değil. Evet dostlar, geldik. Şimdi selamlaşacağız vesaire. Benim de yakındır sınava girmem. Orada yine kayıt açarım. Öyle boş boş gevezelik yapıyoruz. Ünlü olma çabaları. Dostlar sıfır yedi çok güzel duruyor ya. Maşallah var. Çok güzel sıfır yedi ya. Maşallah. Hepinize merhaba arkadaşlar. E, dünkü komisyon üyelerimiz video çekmeme izin vermedi. Ben de bir sonraki günden size özel video çekmek istedim. Videomuz yarım kalmasın, çöp olmasın diye. Arkadaşlar şimdi parkura şu çizgiden başlıyorsunuz. Buradayken duvarların arasından sağdan geçerek başlıyorsunuz. Çok acele etmenize gerek yok. Slalom dediğimiz hareket bu. Yani iç parkurda neler var size onları göstereceğim. Slalom bitirdikten sonra sekize geliyorsunuz. sekizde sarı çizgiden çok uzaklaşmamaya çalışın. Duvara da çarpmamaya çalışın. Burada genelde ikinci viteste sokuyorlar. Siz yine de sürücü kursunuza danışın. Burada çok böyle merkezine girmeden, çok da öyle dış sarı çizgide yaklaşmadan bir sekiz çiziyoruz. Rölantide zaten her motor tamamlıyor. Bunda herhangi bir problem yok. Buradan çıkıyoruz. Burada hafif bir fren yapın. Stoplanmazlığım sönsün. Yine çok sarı çizgiden uzaklaşmadan engelden kaç var. Sağından girdik, sağından çıktık. Bu yeni eklenen, etkili, eklenen U dönüşü de çok böyle ortasından değil, karenin dışından U dönüşü çekiyoruz. Sonra denge tahtası var. Denge çizgimiz daha doğrusu. Önünüze bakarak geçiyorsunuz. Daha sonra ani fren yerine dönüyoruz. Ani fren yerinde de hızlanıp hafif fren yapıp geri ilerliyoruz. Parkur neredeyse bitmek üzere.
Burada ani fren yapıp duracağız. Burada duruyoruz, bu kadar. Evet arkadaşlar, iç parkur böyleydi. Şimdi size dış parkuru başlatıyorum. Yani biz de buradan başlıyor. Sağ sinyali veriyoruz. Sinyalleri unutmadan dış parkura geçiyoruz. Yine sinyalim yanıyor. Sinyali kapattım. Bu sefer sola vereceğim. Sinyalleri unutmamak lazım. Ellerinizi gidondan çekmeyin. Yine sinyali kapattım. Tekrar sağ sinyal vereceğim. Yani başka şehirde olsanız bile bu videoyu izleyip kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Çünkü rota değişse bile e, kurallar aynı. Sinyal, yaya yol ver. Ellerini gidondan bırakmayın. Ne olur ne olmaz. Elinizi gidondan bırakmayın. Sonuçta bir on beş dakika sonra sınav bitecek. on beş dakika sabredersiniz. Yine sinyalimi unutmadım. Motoru düzledikten sonra sinyali kapattım. elli kilometre hızı geçmemeye çalışıyorum. Kural ellidir zaten her yerde şehir içinde. Aynalarımı güzel kontrol ediyorum. Şimdi bende gösterge çalışmıyor. Çoğu sürücü kursunda da gösterge çalışmayabilir. Bak mesela önden araç geliyor. Buna bir yol vereyim. Neyse. Ortalama zaten A bir A ikide üçüncü viteste elliyi geçer. Siz üçüncü viteste motoru çok bağırtmadan giderseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Sinyalleri unutmayacaksınız. Kesik çizgi, işte düz çizgi, onları da göstereceğim. Onlara da dikkat edersiniz şerit değiştirmeden önce. Motoru böyle çok bağırtmadan üçüncü viteste parkuru bitirebilirsiniz. Yani hız limitlerine uyacaksınız, yaya yol vereceksiniz. Çok da zor bir şey değil. Lakin bizim Çorlu parkurumuzda şöyle bir kural var. Ee, her yerde görmedim ben bunu. Varsa bilenler kendi şehrindeki kuralları da yazabilir. Belki orada yaşayan bir başka adayın işine yarayabilir. Siz de yorum yazabilirsiniz. Şimdi ileride bir tane göbek var. Tabi burada bakın çizgi kesik olmaya başlayacak. Yani çizgi kes-, kesik oldu. Şeridimi değiştirdim. Bakın ileride bir tane daha yaya geçidi var. Şu an çizgi kesik. Yaya geçidine yaklaştığında çizgi düz oluyor. Dümdüz. Bunu duvar gibi düşünün. Burada ş-, e, şerit değiştirmeyin. Kalırsınız. Şimdi sinyalimi sola verdim. Bizim Çorlu parkurumuzda bir tane kural var. Ona yakalanmaya çalışacağım. Size de onu göstereceğim. Yine çok şöyle ortalıyım. Sıkıntı yok. Şimdi burada bir tane göbek var arkadaşlar. Bu göbekte de ışık var. Şimdi ben buradan kalkarken yavaş kalkacağım. Yani bekleyeceğim hatta. Benim ışığım şu an kırmızı, görüyorsunuz. Şu an beklediğim ışık. O yeşil yanacak. İleride bir tane daha var. Göbeğin ortasında da bir tane ışığımız var. Orası da yeşil yanıyor. Lakin buradan geçerken sonlara doğru bu ışık söndü mü oradaki de sönüyor. Eğer burada durursanız sıkıntı yok. Göbeğin orada durursanız şöyle bir problem var.
Göbekten tekrar yeşil kalktığında sola dönüyorsunuz. Burada tabela var bakın. Hastane tabelası var, reklam tabelası. Orada bir tane yaya geçidi ışığı var. Yayalara özel. Siz göbeğe yakalandığınızda yeşil yanıyor size. Yaya da yeşil yanıyor. Yaya varsa ona yol vereceksiniz. Vermezseniz kalıyorsunuz. Yani buna aldanan çok kişi var. Tabii sürücü kursları e, öğretiyor bunları. Ama ben şu yüzden anlatıyorum. Sizin şehrinizde de böyle şeyler olabilir. Buna dikkat edin. Gerisi zaten kolay. İnce detayları sorun böyle e, alışılmadık şeyleri. Öğrenin. Asla soru sormaktan kaçınmayın. Yani fazla bir şey öğrenin. Eksiğiniz olmasın, fazlanız olsun. Şimdi bakın yeşil yandı. Ben yine biraz yavaş kalkacağım. Yakalanmaya çalışacağım oraya. Hatta buradan araç geçsin. Bakın buradan geçtim. Şuraya yakalanmaya çalışacağım. Burası yakalanalım bir buraya. Burada bekleyeyim. Aynen boş. Burada bekleyeceğim. Bakın şimdi burası söndü. Bir tane de reklam tabelasının orada iki tane şey var. Işık. Yayalara özel ışık. Şimdi size bunu göstereceğim. Ve buraları biraz keserim. Evet dostlar. Şimdi bize yeşil yandı. Buradan kurtulduktan sonra bakın. Yayaya şu an yeşil yanıyor. Burada yaya varsa burada durup yayaya yol vereceksiniz. Yoksa zaten herhangi bir problem yok. Geçebilirsiniz. Boş yere durmanıza gerek yok. Burada yine elliyi geçmeden devam ediyoruz. Tabii buraları hızlandırırım. Yine işte yaya geçti kuralı. Yaya varsa yol vereceksiniz. elliyi geçmeden seyir alıyoruz. Yani stres yapan ve heyecan yapan biriyseniz bu videoyu tekrar tekrar izleyerek kendinizi parkura hazırlayabilirsiniz. Yani stresinizden ve heyecanınızdan arınabilirsiniz. Çünkü fark ediyorum yakınlarımdan veya duyduklarımdan hepsi yani gündelik hayatta araç kullanan veya motosiklet kullanan insanlar, lakin sınav günü komisyon arabaya bindikten sonra <laughs> yapamıyorlar. Yani sinirinizi, sinirinizi demeyelim de stresinizi, heyecanınızı böyle videolar izleyerek atabilirsiniz. Çünkü ben de ilk defa ehliyet alırken bunları yapıyordum. Şimdi A iki yükselttim. Yaya geçtiğinde yaya yok. Bak şurada var da çok sonra geliyor. Onu beklemeye gerek yok. Neyse. Ben de böyle videolar izleyerek kendimi geliştirdim.
Dedim ki benim gibi düşünen insanlar varsa ben Çorlu parkurunu hiç böyle YouTube'da görmedim. Ben de bunun videosunu çekmek istedim. Video bayağı uzun olacak ama yapacak bir şey yok. İhtiyacı olan zaten açar izler. İzlenmezse de bana anı kalır arkadaşlar. Hiç problem değil. Bu tutmazsa başka videolarım tutar. Çok da kasmaya gerek yok bu durumları. Vitesinizi ışıklara yaklaşmadan önce benim yaptığım gibi boşa alıp sonra durabilirsiniz. Çünkü durduktan sonra çoğu ehliyet sürücüleri, ehliyet firm, ehliyet ne denir şimdi? <laughs> Diyemedim. <laughs> Adaylara verilen motorlar biraz baskı baltadan mı bilmiyorum. Zor geçiyor boşa. Daha önceden geçer, geçirirseniz ışıklara durmadan önce daha rahat edersiniz. Bu arada sarıda geçmemeye özen gösterin. Ne olur ne olmaz. Yeşilde geçin arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ama sarıda geçerseniz kalma ihtimaliniz yani yüksek. Sonuçta kurallar kırmızıda dur, sarıda hazırlan, yeşilde geç. Yani yeşil ışığa da dikkat edin. Sarıda geçmeye çalışmayın. Sonuçta kimse size şu kadar sürede tamamlayacaksın, işte şu kadardan önce tamamla falan demiyor. Herhangi bir süre biçilmiyor size. Vaktiniz var. elli kilometre hızı geçmemeye çalışın. Hatta geçmeyin yani, gerek yok. Şimdi bizim dönüş noktamız, yani U dönüş çekeceğimiz nokta yaklaşıyor. Birazdan sol, sol şeride geçmem gerekecek. Onun için dikkat etmem gereken tek kural arkamın müsait olması gerek ve kesik çizgi olacak. Bakın şu an sol, solumdaki çizgi kesik. Ama yaya geçidine yaklaştığım kısımlar düz. Aynı şekilde yaya geçidini bitirdikten sonra da biraz düzlük oluyor. Burada yok ama çoğunda var. Bu yaya geçidinden sonra sola atlayacağım. Sinyalimi yaktım. Arkam müsait. Bu araçtan sonra arkam müsait. Sola geçeceğim. Yaya geçidini bitirdim. Garantiye aldım. Biraz daha gittim. Sol müsait, geçtim. Motoru düzledim. Sinyalimi kapattım. Birazdan ışıklara yaklaştığımda U çekeceğim. Yani çok erken yakmayın sinyalinizi ama çok da geç yakmayın. Yani onun bir kıvamı yok ama göz kararı ayarlayın işte. Bir elli metre kala falan yakın. altmış metre. Yaya geçişleri müsait. Yaya yok. Bakın mesela şu an bir yetmiş metre falan kaldı. Ben sinyalimi yakabilirim şu an. Herhangi bir problem yok. Bu arada araçların aralarına falan girmeyin. Çünkü arkanızda komisyon üyesi aracı var. Size yetişemez. Yani onunla da çok arayı açmayın. Video da çok uzun oldu ya. otuz dakika olur herhalde. Ben onu güzel yerlerini kırpıp size sunarım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi yeşilimiz yandı. Vitesimi taktım bire. Bir de kalkış yapıyoruz. Zaten bunları öğrenmişsinizdir.
Şimdi U çekeceğim. Bakın yaya yeşil yanıyor. Yanıp sönüyor yaya. Onlara da dikkat edeceğiz. Bakın yaya yeşil yanıp sönüyor. Burada yaya varsa yol verebilirsiniz. Çünkü yaya yeşil yanıyor. Bunlar ince şeyler. Bunları da unutmayın. Dönüşümü yaptıktan sonra sinyalimi de kapattım. Hiçbir problem yok. Yine yaya geçidi yaklaşıyor. Yayalara dikkat ediyorum. Bisikletli dayıya bir korna çalayım. Önüme atlayabilir. Belki dengesi bozulur. Yani hız limitlerine uyun. Şerit değiştirirken işte yaya geçitlerinin işte yakınlarında düz, düz çizgi oluyor. Devamlı çizgi yani. Yaya geçitlerinden bayağı bir önce veya bayağı bir sonra tekrar kesiğe dönüyor. O sırada bir kesik, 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 aa, kesik çizgilerde şerit değiştirebilirsiniz. Konuşamıyorum ya. Ama problem değil. Bu videoyu zaten izleyen adamın harbi ihtiyacı vardır, izliyordur. Umarım ona bir şeyler katabilirim. Katabilirsem de bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Sonuçta bu kadar vakit ayırdım. Sizlere geldim. Burada video çekiyorum. Emeklerimin karşılığını vermekten çekinmeyin. Çünkü yapacağınız her şey ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Yorum yapmak ücretsiz. Beğenmek ücretsiz. Yani bir şey kaybetmezsiniz ama bana çok şey kazandırırsınız. Aynalarımı kontrol ediyorum. Beni tehlikeye düşürecek bir şey gördüğüm anda frenliyorum. Bakın mesela adam önüme atlayacak sandım. Fren yaptım. Böyle tedbirli olun. Zaten kurallara uyduğunuz için e, ışıklara genellikle takılmıyorsunuz. Bakın mesela kurala uyduğum için belki de denk geldi bilmiyorum ama genelde zaten levhalara uyduğunuzda kırmızı ışığa çok yakalanmazsınız. Çünkü bunların süresi ona göre ayarlanıyor. Burada düz gidiyoruz. Zaten son bir düzlük kaldı. Bundan sonra okullar bölgesine geleceğiz. Takip mesafelerini unutmayın arkadaşlar. Öndeki araca çok yakın gitmeyin. Çok da uzak gitmeyin. Hızınız çok yavaş olmasın. Komisyonerlerin sinirini bozmayın. Yaya geçti boş. Geçtim.
Yani araçları sollamaya gerek yok. Herhangi bir aceleniz yok dostlar. Normal seyrinize gidin. Öndeki araç varsa sollamayın. Şeridinizden devam edin. Mesela sürücü kursu biraz yavaş gidiyor olabilir benim hızıma göre. Ona göre ayarlarım. Sıkıntı yaşamam. Risk almaya gerek yok yani dostlar. Parkuru tamamlamaya çalışın. Olabilecek risklerden uzak durun. Elinizi gidondan bırakmayın. Sinyali kapatmayı veya vermeyi unutmayın. Bakın takip mesafen azaldı. Daha fazla fren yaptım. Takip mesafem geri aç- açıldı. Benim hala düz gitmem gerek. Düz gideceğim. Yani biraz size boş yapmış olabilirim ama ihtiyacım olan adam için aklıma gelen her şeyi söylemeye çalışıyorum. Yani fazla boş yaptığım sebebi her ince her ince ayrıntıya kadar sizlere bahsetmem. Şimdi otuz diyor. otuza kadar düşüyoruz. Yaya geçidi boş. Yaya geçidinden geçiyoruz. İleride bir tane daha ışık var. Işığa yaklaşmadan önce boşa atacağım ki durduktan sonra zor geçiyor. Şimdi kolay geçti bakın, boşa attım. Fren yapıyorum. Arka fren, ön fren. Çok da ani fren yapmayın. Aranızda da biraz boşluk bırakın öndeki araçla. Stres, işte kaygı, heyecan. Bunları aklınızdan çıkarmaya çalışın. Çıkartamıyorsunuz, işte kaygılarınızın, heyecanınızın neden olduğunu bulun. Onun üstüne yönelin. Bunlar sizin daha iyi parkuru tamamlamanıza yarayacaktır. Çok hızlandım. Biraz yavaşlayayım. Ben de gösterge saymıyor. Siz de sayıyorsa şanslısınız. İşiniz daha kolay olacaktır. Şimdi bizim sağa yanaşmam lazım. Çünkü parkur sağda bitiyor. Sağa geçiyorum. Yaya geçidini geçtikten sonra kesik çizgiden dönüş yapıyorum. Yani şerit değiştiriyorum. Tekrar sağ sinyalimi verdim. Okullar bölgesinde bitiyor parkurumuz. Okullar bölgesine dönüyorum. Sakin bir dönüş yaptım. Çok da hızlı bir dönüş yapmaya gerek yok. Yine stabil bir hızla parkuru bitirmeye gidiyorum. Yani aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana sorabilirsiniz. Eğer benim bilgim yoksa işte eğitmen hocalarımıza danışırım. Size bilgi vermek için elimden gelen her şeyi yaparım dostlar. Yine sinyalimi verdim. Okullar bölgesinde parkurumuzun olduğu okula girdik.
Yani burada zaten parkur bitiyor. Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Otopark nerede? Otoparka gidiyoruz. Kalkış yaptığınız yere gidebilirsiniz. Burada herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yani dış parkur da bu şekildeydi. Umarım hepiniz başarıyla geçersiniz dostlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara da minnettarım. Hepsine bir bir teşekkür ederim. Bana yorum yapıp destek olmayı unutmayın dostlar. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere. Bay bay.